Yerel Yönetimler dört konulu Siyaset Akademisi devam ediyor. Siyaset Akademisi'ne katılan AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Zeynep Karahan Uslu'nun gündeminde dershaneler vardı.
Bu yola gelebilmek için
Milli Eğitim Konferans Salonu'nda yapılan Siyaset Akademisi'ne AK Parti Milletvekili Zeynep Karahan Uslu, İl Başkan Yardımcıları, aday adayları ve Siyaset Akademisi'ne kayıt yaptıranlar hazır bulundu. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Zeynep Karahan Uslu yaptığı konuşmada güçlü bir Türkiye'nin olduğunu söyledi.
Türk, Kürt, işte Roman, şudur budur, hiçbir kimlik üzerinden, cinsiyet üzerinden, din üzerinden, inanç üzerinden kimsenin kimseye ötedeme yapamadığı, tepeden bakamadığı bir ülke olacağız. Ama bu yurt ihtiyacından ve oradaki hukuki boşluktan yararlanarak kayıt dışı yurt olmadan yurtmuş gibi yapan müesseseler var. Oradan üreyen sorunlar var. Ve gerçek evladını gelecek umuduyla eğitim almaya gönderen, yeri geldiğinde dişinden tırnağından arttırarak evladının ihtiyaçlarını karşılayan anne babalar var. Ben de bir anneyim. Siz de buralarda anneyiz, babayız, teyzeyiz, halayız. Evlatlarımız, yeğenlerimiz, kardeşlerimiz var. Peki bunlardan gelen şikayetler varsa ve bir başbakana bu şikayetler ulaşıyorsa, üniversite öğrencilerinin barınma yerlerinde birçok istismar vakası yaşanıyorsa ne yapmalıydı bu taleplere? Bir baba yüreğiyle meseleyi sahiplenmemeli miydi? Ne yapmalıydı? Her zaman olduğu gibi yapacağını yaptı. Elini değil, yüreğini taşın altına koydu.
Bu arada sekiz hafta sürecek olan Siyaset Akademisi dersleri AK Parti üst düzey yöneticileri, siyasetçiler ve akademisyenler tarafından veriliyor.
Kimlik.